Şimdi size efsane bir tarif vereceğim. Bir su bardağı fasulyeyi suda ıslattım. Çok güzel bir fasulye cipsi yapıyoruz. Daha sonra tencereye aldım. Üzerine yine suyu koydum. Haşlamaya bıraktım. Arada bir kontrol edin. Çatalımıza battığı zaman rahat bir şekilde olmuş demektir. Hemen suyunu süzüyorum. Bu arada içerisine ben kekik, zerdeçal, kırmızı toz biber ve tuz koydum. Sizler istediğinizi koyabilirsiniz. Nasıl baharatlar seviyorsanız. Suyunu süzdüm, tavamı aldım. İçerisine biraz zeytinyağı ekledim. Fasulyelerimi aldım içerisine ve tabii ki baharat karışımını ekliyorum. Dediğim gibi siz içerisine istediğiniz her baharatı koyabilirsiniz. Cipsi nasıl baharatlı seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ve kavurmaya başladım. E, tabii ki hiç durmadan karıştırmanız gerekiyor. Fasulyelerin yanmaması için ve üzerindeki baharatların da tabii yanmaması gerekiyor. O yüzden sabırlı bir şekilde karıştırın. Zaten, e, pişerken böyle çıtır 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 ses geliyor. Karıştırmaya devam ediyoruz. Arada bir böyle tadına bakabilirsiniz. Böyle cips tadı geldiği zaman pişmiş demektir. Evet, benim fasulyelerim de oldu. Fasulye cipslerim. Şimdi <laughs> ben tadını biliyorum, çok güzel ama bir de sizin için denedim. Efsane güzel. Soğuduğu zaman çok daha güzel oluyor arkadaşlar.